Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Sosyal medya markalar için sadece bir tanıtım aracı değil, aynı zamanda hedef kitleyle doğrudan bağ kurmanın en etkili yollarından biri. Günümüzde markaların dijital dünyadaki varlıkları büyüme stratejilerinin merkezinde yer alıyor. Peki sosyal medyada büyüme için nasıl bir yol izlenmeli?
Sosyal medyada markaların büyüyebilmesi için meta reklamları, aynı zamanda bilinirlik, güvenilirlik onları üst boyuta taşımakta. Markaların oluşmasını sağlayabilmek için çekimler, tanıtımlar ve bir marka kimliğinin oluşması gerektiğine inanmaktayım. Sosyal medyanın en büyük kulvarı güven ve güveni aşılayabilirsek satışlarımız, oluşumlarımız daha iyi bir noktaya geliyor. Öncelikle reklamların burada aktif bir şekilde rol oynaması gerekiyor. Bunun öncesinde marka kendi tanıtımını profesyonel bir şekilde çekiminin yapılması, kurumsal kimliğin oluşması, bununla artı olarak reklamların desteklenmesi sosyal medya sürecinde tanınma olasılığını arttırarak satış potansiyelini daha iyi bir noktaya getiriyor. Bu oluşumlar sağlanırken profesyonel hizmetin olabildiğince kaliteli ve kendini gösteren içeriklerle desteklenmesi gerekiyor. Reklamlar burada çok aktif bir rol oynadığını düşünmekteyim. Sosyal medya uygulamalarında sponsorlu reklamlarla öncelikle öne çıkmalı marka oluşumları. Bununla birlikte bundan öncesinde çekimler yapıldıktan sonra bir provizyon denemeleri, yani marka kendi başarısını sağlayabilmiş mi, anlattığı dili uygulayabilmiş mi, bunu kontrol edilmesi gerektiğine inanıyoruz biz. Bundan sonrasında sponsorlu, sosyal medyada kullanılan sponsorlu reklamlarla desteklenerek oluşumlar profesyonel hizmetle oluşan hedef kitleyle eşleşiyor ve satışlar sosyal medya sürecinde başlıyor.
Markaların bir sosyal medya ajansıyla çalışmaya başlamadan önce bu konuda derinlemesine bilgi sahibi olması büyük önem taşıyor.
Sponsorlu reklam eğitimleri bu süreçte algoritmanın öğrenilmesi ve kişi marka ya da ajansla çalışmadan önce ajanslar neler yapıyor, yani ne hizmet veriyor, bunların görülmesi gerekiyor. Yani kişiler merak ediyor neler yapıldığını, ne bütçe harcandığını, minimum bütçede maksimum sonuca nasıl ulaştığını ve bununla ilgili araştırmalar, eğitimler tam anlamıyla sağlandığında ajansa tam anlamıyla güvenebilir ya da kişi bunu kendisi de uygulayabilir hale gelebiliyor. Tüm bunlar bir araya geldiğinde sponsorlu verilen eğitimler, sosyal medyada kullanılan araçlar bir araya toplanarak kurumsal destek sağlandığında kişi oluşumunu en iyi noktaya taşıyabiliyor.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.